Sevgilimi teyzesiyle aldattım. Sevgilimi teyzesiyle aldattım. Öyle mi oldu Baran? Geçen yıl bir kız arkadaşım vardı ve beni teyzesiyle tanıştırdı. Tanışır tanışmaz teyzesinden çok hoşlandım. İyi bok yedim.
Ya abicim biz sevgililerimizi teyzelerimizle de tanıştıramayacaksak daha ne yapacağız ya?
Teyzeyle bile tanıştım. <laughs> Ne hallere geldik. Ve gider gitmez Instagram hesabını bulup mesaj gönderdim. Teyzesiyle bir ilişki yaşamaya başlayıp kız arkadaşımı terk ettim.
İkisini bir arada yürütmemiş ama. <laughs>
Neler gördük. Utanmadın mı bunu yazarken? Şu anda hala teyzesiyle beraberim demiş.
Utanmışa benzemiyor.
Yanlış anlamayın, olgun kadınlara ilgi duymuyorum. Biz doğuluyuz. Kız arkadaşımın teyzesi kendinden 3 yaş küçük yazmış. Biz burada teyzenin yaşına odaklanmadık Baran.
Yok, ben biraz odaklanmıştım. Hani şey gibi düşün. Babaannemle falan da tanıştıramam.
Hacı ne olursa olsun sevgili olduğu kızın anasının bacısıyla aldatmış. Teyzesiyle beraberim diye hala ünlem koymuş. Gülücük var burada. <laughs> Aa!